Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ee, arkadaki şey yine ötüyor. Allah'ım bu neden hemen hızlı bitiyor böyle aküsü. Her neyse arkadaşlar günaydın. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Haftanız nasıl geçiyor? Nasıl başladı? Vallahi benimkisi güzel geçiyor. Ee, yani Selen'in Selen biraz hasta. Hasta olmasaydı daha güzel geçerdi. Ama Allah şükürler olsun sessiz sakin. Yani güzel bir hafta. Ve herkese de güzel bir hafta diliyorum. Ee, arkadaşlar bugün neler yapacağız? Ben şimdi uyandım. Hemen yukarıya çıkıp benim kahvaltımı ve Selen'in yemeğini hazırlayacağım. Ondan sonra hemen hazırlanıp doktora gideceğiz. Selen uyurken ben hemen sabah erkenden kalktım. Videomu editledim. Videomda şu an yine sorun çıktı. Ee, yine bir şeyleri değiştirmek zorundayım. Onu yapacağım. Yani bir saat zamanım var. Her şeye yetişmem lazım ve benim acele etmem lazım. Bay bay. Selen burada e, uyanık on beş dakikadır. Öyle kendi kendine oynuyor. Ben de onu bırakıyorum. Burada ne işlerim varsa hepsini hemen halletmeye çalışıyorum. Arkadaşlar öyle çığlık atıyor. Şu an sus, kesin çektiğimi hissetti. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi kendime smoothie yapıyorum. Ee, bir bardak süt, bir tane muz, tarçın, ondan sonra dört tane badem, iki yemek kaşığı yulaf var. Hemen bunları bir karıştırıp size göstereyim. Bugünlük kahvaltım böyle. Karıştırdım. Bugün benim kahvaltım. Makyajımı yaptım. Paketimde geldi bu arada. Ee, ASOS'ta ya da belki eğer zamanım olursa ve çok video yapmamış olursam burada da paylaşırım ne e, sipariş ettiğimi. Ee, şimdi ben giyineceğim, sonra Selen'i hazırlayacağım. O zaman zaten Savaş işten gelmiş olur. Ee, doktora gideceğiz, sonra ne yaparız hiç bilmiyorum. Öyle bir hazırlandım. Zaten fazla bir makyaj yapmadım. Normal günlük e, makyaj yaptım. Öyle değil mi kızım? Selen de burada. Benim. Aşkım benim, tontonum. Benim tontonum. Hazırlandım. Şimdi sadece Selen'i hazırlıyorum, sonra göstereceğim size zaten. Selen'in yemeğini de aldım. Evet arkadaşlar, böyle deri pantolonla, altıma sadece bir kazak. Böyle arkadaşlar. O zaman ben çıkayım, biraz stresli. Danke. Arkadaşlar Selen belki bugün iğne vurulacak. Hadi bismillah.
Birazdan ağlayacağım. Anneciğim. My baby. Neydi? <laughs> Cekete bak ya. Çocuğu sıkıştırdı resmen. Şunlar hep Türkiye'den oldu var ya. Nereye geldik annem? Ha? Nereye geldik aşkım? Senin neden burnun pis? Arkadaşlar ağlamazsa iyi olur. Dur anneciğim. Aşkım sileceğim sadece. Tamam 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 bitti. Vurmazlar değil mi aşkım? Çünkü e, ateşi vardı ya. Tamam annem. Arkadaşlar e, doktorun gelmesini bekliyor şu an. Böyle sıcak şeyi sen mi kapattın?
Ben bir şey demedim aşkım.
Bu neden kapandı aşkım?
Stromspar.
<laughs> Siloş. Arkadaşlar burnun oralarına tam dikkatli bakarsanız e, sarı gibi böyle yemekten. <laughs> Temizlettirmiyor ki. Aşkım tutabilecek misin kut böyle? Şimdi çıktık. Viyana'ya doğru gidiyoruz. Çünkü e, Türk marketine uğrayacağız. Bir şeyler alacağız. Ete falan ihtiyacımız var. Şey lazımdı. Savaş için, e, iş yeri için kağıt lazımdı.
İş yeri için.
İstersen Savaş anlatsın. Çünkü içi biraz dolu. Hatta size anlatırken böyle boşalır içi. Yavaşla aşkım kapama.
Ee, ne deniyor ki? Zeitbestätigung Almancası. Yani ben eş- işten erken çıkıp geldiğim için iş yeri için e, bir belge, belge mi deniyor? Belge lazım. Yani kağıt lazım.
Ya kağıt işte burada.
Ben doktora geldim diye. Doktordan bu saatten bu saate kadar doktordaydım diye. Yani o erken çıktığım şeyi gene çalışmamam için. Ve onun için benden yirmi euro istediler. Yani yirmi euro dedim, şoka girdim bir an yani. İlk defa duyuyorum yirmi euro onun için aldığımı. Ben iki saat erken çıkmışım. Gidip iki saatimi çalışırım, yirmi euro vermem. Yani çok mantıksız bir şeydi. Ben şoka girdim.
Ya o
Seda'ya bakıyorum böyle. Ben ciddi mi diyor bana diyorum böyle.
ya ama ben de tabii ki Savaş da zaten bana baktı hani ben halledeyim diye. Çünkü ben böyle şeylerde, sen devam anlat. Ben böyle şeylerde nasılım?
Hiç susmuyor yani, hakkını şey yapıyor. Ben biraz şeyim böyle, daha sessiz biriyim.
Yani e, Savaş böyle çekiniyor. Yani böyle rezil olurum gibi şey düşüncesi var. Ama ben hani hiç öyle düşünmüyorum.
Ee, yanlışsa, yani orada yanlışım varsa yanlışım var. Haklıysam da haklıyım. Yani ne olursa olsun. Hani orada ben e, yanlış bir şeyler hissedersem tepkimi veriyorum. Cevap vermez etmez. Yani o yüzden bana baktı. Ben dedim ki ne dedim, yirmi euro mu dedim. Seit wann zahlt man eine Bestätigung dedim. Ondan sonra kadın dedi ki yok, ne dedi kadın, orayı sen anlat istersen.
Sonra böyle diyorum ciddi misiniz diyorum yani yirmi euro mu dedim. Kadın yok yok işte Pflegebestätigung dedi. Onu da anlamadım. Pflegebestätigung da bedava normalde.
Pflegebestätigung değil aşkım. Pflege. Ee, çocuk için
Pflegebestätigung dedi ama. E, dedi, öyle dedi. Yani sie hat so gesagt.
bilmiyorum.
Çünkü Zeitbestätigung yok dedim, Pflegebestätigung dedi sonra.
He.
Yani öyle dedi.
Her neyse arkadaşlar. Selen için de gelirsek Allah şükürler olsun her şey yolunda. Evet arkadaşlar, ben e, şimdi yemek yapacağım. Şimdi dünden e, pilavım kaldı ve zebze kaldı. Onları buzdolaba kaldırmıştım. Savaş bugün benden şnitzel istiyor. Onu yapacağım. Kendime ama normal tavuk yemeği yapacağım. Çünkü ben diyetime devam ediyorum. Savaş bugün şnitzel yemek istiyor ve ben şnitzel yemiyorum. Maalesef arkadaşlar e, galeta unumuz kalmadığı için e, Savaş'a da aynısından yapacağım. Arkadaşlar şu an o kadar kötü bir şey oldu ki. Yemin ederim var ya, şu mutfak kazası beni sinir ediyor. Ee, bakın hatta göstereyim size. Burada işte galeta ununa bakıyordum var mı diye. Tam şu aşağıdayken hızlıca kalktım. Kafamı buraya vurdum. Yani şurası tümden. Ama yemin ederim size o kadar hızlı kalktım ki. Ondan direkt yere otura gittim. Gözlerim falan doldu. Şu an hala başım dönüyor böyle tuhaf. İnşallah kötü bir şey yoktur. Bakalım. Arkadaşlar bugünkü yemeğimiz böyle. Maalesef fazla bir şey yapmadım ama buna da şükür. Zaten bizim için çok yeterli. Dünden pilav kalmıştı, bir de zebze kalmıştı. Onları ısıttım, koydum. Yanında tavuk yaptım. Daha zebze biraz daha yapacaktım ama yeterli bence. Pilav zaten çok var. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Şimdi uzandık. Selen de uyandı. Anne. Önceki Seda'dan eser yok. Arkadaşlar biz şu an oturduk. Bir konuşma var. Onu dinleyeceğiz. Bu konu hakkında zaten size yavaştan artık bahsetmek istiyorum değil mi? Arkadaşlar şöyle bir şey var.
<clears throat> Eğer parfüm satın almak istiyorsanız, eğer parfüm ilginizi çekiyorsa bana yazın, size detaylı bilgi vereceğim. Daha um, yolun başındayım. Daha um, daha her şeyi testten geçiriyorum. Mesela temizlemek malzemeleri falan da var. Onların hepsini testten geçirmek istiyorum ama parfümlerin hepsini zaten çoğunu kokladık. Um, arkadaşlar şöyle bir şey um, biraz anlamanız için. Mesela bir tane parfüm var evde. Onu mesela kokladım. Bir de o parfümünkini kokladım. Birebir aynı kokuyor. Yani eğer e, markalı parfümler istiyorsanız e, birebir aynı kokan bana yazabilirsiniz. E, evet arkadaşlar, böyle kısaca bahsetmek istedim. Çevremizdeki herkes işte aldı bile. Bana kalsa ben de çok şey alacağım ama maalesef emzirdiğim için ya emzirdiğim için e, Selen olduğu için parfüm alamıyorum. Ben artık videoyu burada kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.